Para sadece kağıt mı? Sadece sayı mı? Hayır. Para bir enerjidir ve bu enerjiyle konuşabilirsin. Evet, yanlış duymadın. Bugün burada parayla nasıl konuşacağını, ona nasıl mesajlar göndereceğini ve onunla nasıl bir bağ kurabileceğini öğreneceksin. Çünkü gerçek zenginlik para hesabında değil, frekansındadır. Ve sen bu frekansı bilinçli olarak seçebilirsin. Şimdi bu yolculuğa birlikte çıkıyoruz. Evrenle para konuşmaları başlıyor. Öncelikle kendine şu soruyu sor. Ben gerçekten paraya ne hissediyorum? Seviyor muyum yoksa içten içe korkuyor muyum? Ona güveniyor muyum yoksa bana yetmeyeceğini mi düşünüyorum? Çünkü para enerjine cevap verir ve senin enerjin bilinçaltındaki inançlarınla şekillenir. Yani eğer parayla ilgili bilinçaltında para kazanmak zordur, zenginler kötüdür, çok para mutluluğu bozabilir gibi inançlar varsa para senden uzak durur. Ama güzel haber şu, sen bugün bu podcast ile birlikte o eski inançları serbest bırakabilir ve yerine yeni kodlar yükleyebilirsin. Bu yeni kodlar finansal gerçekliğini baştan yazar ve evren bu yeni senaryoya göre sana para yollar. Şimdi derin bir nefes al. Çünkü seni yepyeni bir para bilinciyle tanıştıracağım. Bu bilinç geçmişte öğrendiğin tüm sınırlayıcı para hikayelerini silip atacak. Önce şunu fark etmelisin. Senin şu anki finansal durumun sadece eski düşüncelerin bir yansımasıdır. Para eksikliği, bolluk eksikliği değil, farkındalık eksikliğidir. Çünkü evren sınırsızdır. Bolluk her yerdedir. Ama sen ona ne kadar açıksın? İşte burada devreye giren şey enerjik açıklık. Parayı hayatına çağırmak için önce onun varlığını mümkün kılmalısın. Para bana kolaylıkla gelir demekle kalmamalı, bunu hissetmeli, yaşamalı. Buna uygun davranmalısın. Çünkü evren senin söylediklerine değil, sana nasıl hissettirdiğine ve nasıl titreştiğine cevap verir. Yani sen hala para konusunda panik, kaygı, suçluluk veya endişe içindeysen, ne söylersen söyle, frekans düzeyinde hala yokluk sinyali veriyorsundur ve evren o frekansı alır, aynısını sana yansıtır. Şimdi gel birlikte şu eski kalıpları yıkalım. Bunu bilinçli bir şekilde yapalım. Şu anda kendine yüksek sesle söyle. Ben parayla barışıyorum. Para benim için güvenli, sevgi dolu ve kolaylıkla gelen bir enerjidir. Ben parayı hak ediyorum. Ben bolluğu hak ediyorum.
Bu cümleleri yalnızca bir kez değil, her gün tekrarla. Çünkü bilinçaltı tekrarlarla programlanır ve sen yeni gerçekliğini bu şekilde inşa edersin. Şimdi sana çok önemli bir sırrı vereceğim. Para özgüveni takip eder. Evet, para özgüvenin frekansına çekilir. Kendine ne kadar değer veriyorsan, para da o kadar sana yaklaşır. Şimdi düşün, sen kendini değerli hissediyor musun? Hak ettiğini gerçekten hissediyor musun? Yoksa hala bu kadar kazanmamalıyım, çok para kötü bir şey, para insanı bozar gibi inançlar mı taşıyorsun? İşte o inançlar senin bollukla arandaki en büyük duvardır. Şimdi birlikte o duvarları yıkalım. Paranın kötü bir şey olmadığını fark et. Para, tıpkı oksijen gibi yaşamın akışında bir araçtır. Ne fazla ne eksik, sadece doğal bir enerji akımıdır. Senin görevin bu enerjiyle dost olmak. Onunla savaşmak değil. Şimdi kendine şu soruları sor. Bolluk içinde yaşamak seni suçlu hissettiriyor mu? Parayı hak etmek için acı çekmen gerektiğine mi inanıyorsun? Zengin insanların kötü olduğunu düşündüğün oldu mu? Bu sorulara dürüst cevaplar ver. Çünkü farkındalık dönüşümün başlangıcıdır. Unutma, sen neye inanırsan onu yaşarsın. İnançlarını değiştir, hayatın değişsin. Şimdi gözlerini kapat ve hayal et. Cüzdanında her zaman para var. Banka hesabında akış hiç kesilmiyor. Neye ihtiyacın varsa evren sana bir yolunu bulup gönderiyor. Ve sen sadece alıyorsun, minnetle kabul ediyorsun. Çünkü sen artık bir bolluk mıknatısısın. İşte bu hissi tut. Ve bu hissi ne kadar uzun süre koruyabilirsen finansal gerçekliğin o kadar hızlı yeniden yazılır. Şimdi seni çok güçlü bir noktaya götürmek istiyorum. Para ile olan ilişkin bir aynadır. Evet, yanlış duymadın. Parayla olan bağın senin kendinle olan ilişkinin yansımasıdır. Eğer içten içe değersiz hissediyorsan, evren de sana değersiz hissettiren finansal deneyimler sunar. Ama sen kendini değerli gördüğünde evren sana da değer verir. Ve bu değer sadece sözle değil, para, fırsat, bolluk ve mucize şeklinde hayatına akar. Şimdi derin bir nefes al ve kendine şunu söyle. Ben değerliyim, bolluğu hak ediyorum. Paranın bana akmasına izin veriyorum. Bu üç cümleyi sık sık tekrar et. Çünkü bunlar zihnindeki eski kalıpları silmeye başlar. Şimdi sana bir uygulama. Her sabah uyanır uyanmaz şu niyetle güne başla.
Bugün evrenle uyum içindeyim. Bugün para bana kolayca ve neşeyle gelir. Ben enerjimi yükselttikçe bolluk beni bulur. Ve ardından sadece gülümse. Çünkü bu gülümseme evrene gönderdiğim bir sinyaldir. Ben hazırım. Daha da güçlendirmek istersen her gün cüzdanına dokun ve teşekkür ederim de. İçinde ne kadar varsa ona minnet duy. Çünkü minnet parayı büyüten en güçlü frekanstır. Sen cüzdanındaki son kuruşa bile teşekkür ettiğinde evren sana yenilerini göndermek için harekete geçer. Çünkü sen artık bolluk frekansındasın. Çünkü sen artık bolluğun enerjisini taşıyorsun ve bu enerji geri döner, büyür, taşar ve seni sarar. Şimdi sırada bolluk alanını genişletmek var. Çünkü bolluk bir anda değil, alan yarattıkça gelir. Enerjisel bir alandır bu, görünmez ama hissedilir. Şöyle düşün, bir saksıdaki çiçek ne kadar küçük bir alana sahipse o kadar küçük büyür. Ama saksıyı değiştirir, ona daha büyük bir alan sunarsan kökleri uzar, dalları serpilir. İşte bolluk da böyle. Eğer senin içsel alanın dar ise, yani korkular, endişeler, değersizlik düşünceleriyle doluysa, bolluk oraya sığamaz. Bolluk akmak için yer arar. Sen o yeri yaratmadıkça seni pas geçer. Peki nasıl genişletilir bu bolluk alanı? 1. Eskiyi bırak. Bunun en kolay yolu artık sana hizmet etmeyen düşüncelerini yazıya dökmek. Para kazanmak zor. Benim başıma iyi şeyler gelmez. Bolluk bana göre değil. Bu gibi tüm inançları yaz. Sonra derin bir nefes al ve o kağıdı yırt. Çünkü sen yeni bir enerjiye geçiyorsun. 2. Kendini yeniden tanımla. Her sabah aynaya bak ve şöyle de: ben bolluğun ta kendisiyim. Benim enerjim evrenin sonsuz zenginliğiyle uyum içinde. Bu cümle beynine yeni bir kod gönderir ve bilinçaltı bu koda uygun gerçeklikler üretmeye başlar. 3. Fiziksel alanını sadeleştir. Dolabında, masanda, çantanda gereksiz ne varsa temizle. Çünkü evren boşluk sevmez. Boşalan her yer yeni bir şeyle dolar. Bu hem madde için geçerli, hem enerji için. Sen alan açtıkça evren doldurmaya başlar. Sen eskiyi bıraktıkça yenisi gelir. Çünkü artık hazırım frekansına geçersin. Ve bu frekans zenginliğin, bereketin, paranın frekansıdır. Unutma, sadece istemek yetmez. Yer aç, alan yarat. Hazır olduğunu göster. Haydi şimdi evrenle ortaklık kurmaya geçelim. Çünkü gerçek zenginlik sadece senin çabanla değil, evrenin desteğiyle mümkün.
Sen bir iş kurmak istediğinde nasıl bir ortak ararsın? Güvenilir, güçlü, vizyon sahibi birini, değil mi? İşte evren tam olarak böyle bir ortaktır. Ama onunla çalışmanın bir dili, bir ritmi, bir enerjisi var. Bu dili öğrenirsen para da, fırsatlar da, mucizeler de senin olur. Evrenin iş ortağın olduğunu nasıl hissedersin? Bir, niyetle başla. Her sabah uyan ve şöyle de: Bugün evrenle işbirliği içindeyim. Bolluk bana doğal yollarla akıyor. Bu niyet senin enerjini belirler ve evren bu enerjiyi hemen algılar, seninle aynı frekansta olan fırsatları önüne getirir. 2. Sinyalleri fark et. Evren sana sürekli mesaj gönderir. Bir konuşma, bir kitap, bir cümle, hatta bir rüya. Buna dikkat et der adeta. Örnek mi? Bir anda karşına çıkan bir eğitim fırsatı ya da aklına düşen ama sürekli ertelediğin bir fikir. Bunlar evrenin çağrıları olabilir. Cevap vermezsen sessizce giderler. Ama sen fark edersen o yollar açılmaya başlar. 3. Harekete geç. Evren harekete geçenleri sever. Çünkü niyetle beklemek bir enerjidir. Ama niyetle adım atmak çok daha güçlü bir enerji taşır. Bir fikir mi geldi? Küçük bile olsa ilk adımı at. Telefon et, araştır, başvur, dene. Hareket, evrenin sana daha fazlasını getirmesini sağlar. 4. Süreçle savaşma. Bazen bir şey hemen olmaz ama bu olmayacak demek değildir. Evren senin için arka planda yolları açıyordur. Sen yeter ki direnç göstermeden sabırla ak. Çünkü sabır eşittir güven. Sabır eşittir inanç. Sabır eşittir evrenle uyum. Ve unutma, sen evrenin ortağıysan her yaptığın iş kutsaldır. Her çaban kutsal bir amaca hizmet eder. Kendi gerçekliğini yaratmak. Sen sıradan biri değilsin. Sen para enerjisini yönlendirebilen bir güçsün. Senin içinde bu potansiyel var. Finansal özgürlük bilinci. Finansal özgürlük sadece cebindeki parayla değil, zihnindeki sınırlamaları aşmanla ilgilidir. Çünkü en büyük zincir zihnindedir ve en büyük özgürlük o zincirleri kırdığında başlar. Finansal özgürlük bilinci nedir? Bu bilinç seni dış koşullardan bağımsız hale getirir. Yani banka hesabının miktarı seni etkilemez. Ay sonu hesapları seni korkutmaz, para geldiğinde sevinir, gittiğinde paniğe kapılmazsın. Çünkü sen bilirsin, para bir enerjidir ve enerji akış halindedir. Bugün gider, yarın daha fazlasıyla döner. Ve sen bu döngünün ustasısındır. Özgürlük bilinci için 3 anahtar. 1. Şükür. Şükür enerjisi para frekansını yükseltir. Çünkü evren minnet duyulan şeyleri çoğaltır. Şükrettiğinde ben hazırım, daha fazlasını alabilirim dersin.
Şöyle başla. Sahip olduğum her kuruş için teşekkür ederim. Bu para bana hizmet ediyor ve daha fazlası yolda. 2. Değeri hatırla. Senin değerin dışarıdan gelen onayla değil, içeriden gelen bilgiyle belirlenir. Sen zaten değerlisin. Ve değerli olan zenginliği kendine çeker. Kendi içinden gelen şu cümleye sıkıca tutun. Ben değerliyim çünkü varım. Bu cümle zihnindeki en güçlü finansal kodlardan biridir. 3. Akışı bozma. Para geldiğinde korkma. Para giderken panik yapma. Çünkü her hareket sana bir ders, bir mesaj, bir dönüşüm taşır. Para bir süreliğine gitmiş olabilir. Ama bu seni terk ettiği anlamına gelmez. Belki de geri dönüşü daha güçlü olacaktır. Ve bu süreçte senin sınavın enerjini sabit tutmak, frekansını korumak, güvenini kaybetmemek. Unuttuğumuz bir gerçek var. Para seni seçmez. Sen parayı seçersin. Sen zenginlik bilincine adım attığında zenginlik seni takip eder. Ve bu takip bir kere başladı mı durdurulamaz bir yükselişin kapısını aralar. Süper. Şimdi zihinsel olarak bollukla hizalanma zamanı. Hazırsan devam edelim. Bolluk zihniyetiyle günlük para ritüellerine geçiyoruz. Yani enerjini her gün yüksek tutacak, seni para frekansına bağlayacak pratikler. Çünkü bilgi bir tohumdur ama ritüeller o tohumu sulayan sudur. Hazırsan başlayalım. Birinci ritüel, sabah para frekansı meditasyonu. Her sabah gözlerini açtığında önce dış dünyaya değil iç dünyana uyan. Gözlerin kapalıyken zihninden şu cümleleri geçir. Ben para enerjisine açığım. Bolluk benim doğal halimdir. Her yeni gün yeni bir zenginlik kapısıdır. Evren bana her zaman destek olur. Nefes al, yavaşça ver. Bu meditasyon sadece 2 dakika bile olsa enerjini gün boyunca sabit tutar. İkinci ritüel, para defteri tutmak. Her gün sonunda eline bir defter al ve o gün kazandığın, hatta gelecekte kazanacağını hayal ettiğin tüm paraları yaz. Ama sadece miktar değil, şunları da yaz. Bu para bana nasıl geldi? Bu para hangi duyguları hissettirdi? Bu parayla neyi gerçekleştirdim? Örnek, bugün 300 lira kazandım. Bu para bana beklenmedik bir işten geldi. Kendimi güçlü, değerli ve şanslı hissettim. Bu parayla kitap aldım. İşte bu, parayla sağlıklı bir ilişki kurmaktır.
Parayı sadece bir araç değil, duygusal bir bağ olarak görmek. Üçüncü ritüel, zihin sineması. Her gece uyumadan önce kendini bolluk içinde hayal et. Ama sadece hayal etme, yaşa. Kahveni lüks bir otelin terasında iç. Özel şoförle seyahat et. İstediğini alırken tereddüt etme. Kendine ve sevdiklerine cömert davran. Beynini bu gerçek diye kandır. Çünkü bilinçaltı hayal ile gerçeği ayırt etmez. Sen her gece bu filmi oynattığında zihnin bu senaryoyu gerçek sanır ve evren bu senaryo gerçek olacak diye çalışmaya başlar. Son bir not, ritüeller sihirli değnek değildir. Ama düzenli yapıldığında seni sihrin içine taşır. Bir günde değil ama düzenli tekrarlarla zihin değişir, inanç dönüşür, gerçeklik yeniden yazılır. Ve sen işte o zaman evrenle para konuşmaları yapmaya başlarsın. Ve cevap gelir. Şimdi enerji kaçaklarını fark etme ve düzeltme üzerine konuşacağız. Çünkü bazen bolluğu çekiyorsun ama tutamıyorsun. Neden mi? İşte onu birlikte keşfedeceğiz. Bolluğu neden çekemediğini değil, neden tutamadığını anlamak var. Çünkü bazen bolluk gelir ama fark etmeden kaçıverir. Neden mi? Hemen anlatalım. Enerji kaçakları ve bolluk delikleri üzerine konuşacağız. Çünkü zenginlik sadece çekmekle değil, aynı zamanda tutmakla ilgilidir. Enerji kaçakları nelerdir? Enerji kaçakları, senin frekansını sürekli düşüren ve evrenden gelen bolluk enerjisini emen alanlardır. Bunlar genellikle şunlardır. Sürekli endişe. Ya yetmezse? Geçmişteki para travmaları. Hep böyle oluyor zaten. Kendini değersiz hissetmek. Ben kimim ki? Kıyaslama. Başkası başarmış ama ben, borç bilinci. Hala ödemem gereken şeyler var. Bu kaçaklar seni yokluk enerjisine bağlar ve sen istemesen de evrene hep şu mesaj gider. Ben henüz hazır değilim. Ben güvenmiyorum. Bu enerji kaçaklarını nasıl kapatabilirsin? İşte birkaç pratik. Birincisi, farkındalık günlüğü tut. Her gün seni en çok zorlayan duyguyu yaz. Endişe mi, suçluluk mu, yetersizlik mi? Fark ettiğin her enerji kaçağı zihninde kapattığın bir açık kapıdır. İkincisi, suçluluk hissi yerine teşekkür getir. Para geldiğinde bunu hak ediyor muyum diye sorgulama. Onun yerine şöyle de, evet, evren bana güveniyor. Teşekkür ederim, daha fazlasına hazırım.
Bu bolluk benim içimde zaten vardı. Üçüncüsü, kıyaslama yerine ilham al. Bir başkası zengin olduğunda içinden neden ben değilim deme. Onun yerine şöyle söyle. Bu da mümkün. Benim için de mümkün. Evren bir başkasına verdiğine göre bana da verebilir. Ve son olarak para ile konuş. Evet, yanlış duymadın. Para ile bilinçli bir şekilde konuş. Her gün birkaç dakika boyunca paranı eline al ve içinden ya da sesli olarak şunları söyle. Seni seviyorum. Beni bulduğun için teşekkür ederim. Hayatıma bolluk getirdiğin için minnettarım. Şimdi daha fazlasına hazırım. Bu, bilinçaltını programlamanın en güçlü yollarından biridir. Çünkü para bir enerjidir ve enerji sevgiyle büyür. Şimdi derin bir nefes al. Çünkü artık biliyorsun ki para sadece bir araç değil, bir yansımadır. Senin içsel enerjinin dışsal göstergesidir. Enerji kaçaklarını kapattıkça bolluk akmaya devam eder. Ve sen sadece çekmez, aynı zamanda tutarsın, büyütürsün, paylaşırsın. Bir sonraki bölümde finansal kimlik konusunu işleyeceğiz. Yani sen kimsin sorusunun parayla olan bağına bakacağız. Çünkü zenginlik senin kim olduğunu bildiğinde gelir. Ve işte dostum, sen bugün büyük bir farkındalık yolculuğu yaptın. Artık biliyorsun ki zenginlik sadece fiziksel dünyada kazanılan bir sonuç değil, ruhsal dünyanda yarattığın bir frekans. Para aslında senin enerjinin yankısıdır. Sen değerli hissettikçe evren seni daha fazla değerle ödüllendirir. Sen hazır oldukça bolluk kapıları tek tek açılır. Unutma, evrenle para konuşmak içsel sessizliğinde başlar. Ne kadar çok güvenirsen o kadar çok gelir. Çünkü bolluk güvenin dilini konuşur. Ve sen artık bu dili biliyorsun. Şimdi derin bir nefes al ve kendine şunu söyle. Ben evrende bollukla akan bir varlığım. Ben parayı değil, enerjiyi seçiyorum. Çünkü biliyorum ki enerji doğruysa para zaten gelir. Sen yokluk için yaratılmadın. Senin doğan bolluktur, berekettir, sınırsızlıktır. Bu bölümde öğrendiğin her şeyi hayatına uygula. Günlük rutinlerine entegre et. Ve her sabah şu niyetle başla. Bugün finansal gerçekliğimi yeniden yazıyorum. Çünkü senin hikayen henüz bitmedi. Tam aksine yeni başlıyor. Ve bu kez yazar sensin. Kalem senin elinde. Ve evren editörün. Bu podcast sana ışık olduysa evrenin başka bir yansımasına da ışık olmasını sağla. Paylaş, yorum yap ve kanala abone ol. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sen bu evrenin bir yansımasısın. Burası Evrenin Yansıması kanalıydı. Enerjin yüksek, kalbin açık, frekansın zengin olsun.